Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Aralık Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi Bank of America tarafında, HSBC tarafında ve İş Yatırım tarafında bugün nette en fazla alınan, satılan hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün borsamızın genelinde net para girişi 5 milyar 490 milyon TL oldu arkadaşlar. BIST 100 endeksindeki para girişi 4.9 milyar. BIST 30 endeksindeki para girişi de 4 milyar 340 milyon TL oldu. BIST 100 endeksinin yükseldiği seansta Bank of America tarafı da bugün 3.4 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Bank of America tarafında, yani Bank of America müşterilerinin bugün nette en fazla aldığı hisse senedi Türk Hava Yolları oldu arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda bugün 169 milyon 587 bin TL'lik net alım yapıldı. Maliyet 298 TL 38 kuruş. 1.7 milyar TL'lik işlem yapılıyor. Türk Hava Yolları'nda 169 milyon net alım var. Turkcell alımlarda ikinci sırada 169 milyon net alım var. Maliyet 94 TL 98 kuruş. Emlak Konut GYO 3. sırada 167 milyon net alım var. Maliyet 13 TL 62 kuruş. Ereğli Demir Çelik alımlarda 4. sırada 155 milyon net alım var. Maliyet 26 TL 44 kuruş. Türk Telekom 143.7 milyon TL net alım yapıldı. Maliyet 46 TL 25 kuruş. TAV Havalimanlarında 126 milyon TL net alım var. Maliyet 284 TL. Yapı Kredi Bankası'nda da 124 milyon TL net alım var. Maliyet 30 TL 66 kuruş arkadaşlar. Lot bakımından en fazla Cante alınmış. Yani Çanik Termik. Çanik Termik'te 41 milyon lotluk işlem yapıldı. Nette 15.4 milyon lot alım yapıldı. Maliyet 1 TL 68 kuruş. Emlak Konut GYO'da 67.9 milyon lotluk işlem yapıldı. 12.3 milyon lot net alım var. Maliyet 13 TL 6 kuruş. Sasa Polyester'de de 67.8 milyon lotluk işlem yapıldı. Net alış 9.4 milyon lot. Sasa'da da maliyet 4 TL 3 kuruş arkadaşlar. Pasifik GYO'da 9 milyon lot net alım var. Maliyet 1 TL 57 kuruş. Vakıf Gayrimenkul'de 8.7 milyon lot net alım var. Maliyet 2 TL 18 kuruş. Tehol'da 8 milyon lot net alım var. Maliyet 1 TL 78 kuruş.
Zoren'de de 7.7 milyon lot net alım var. Maliyet 4 TL 39 kuruş arkadaşlar. Bugün Bank of America müşterilerinin nette en fazla alım yaptığı hisse senetleri böyleydi. HSBC müşterilerinin bugün nette en fazla aldığı hisse senetlerine bakacak olursak da birinci sırada Kardemir D var. Kardemir D'de 197.7 milyon TL'lik net alım yapıldı. Maliyet 29 TL 75 kuruş. HSBC tarafında arkadaşlar bugün nette genelde 324 milyon TL net satışla kurum günü tamamladı. Türk Telekom'da 136.3 milyon TL net alım vardı. Maliyet 46 TL 63 kuruş. Garanti Bankası'nda 98.7 milyon TL net alım var. Maliyet 125 TL 6 kuruş. TAV Havalimanları'nda 67.6 milyon TL net alım var. Maliyet 283 TL 98 kuruş. Astor Enerji'de 61.2 milyon TL net alım. Maliyet 106 TL 92 kuruş. Anadolu Efes'te de 24.1 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 230 TL. Migros'ta da 20.9 milyon TL'lik net alım var. Maliyet Migros'ta da 520 TL 46 kuruş olmuş arkadaşlar. Lot bakımından bakıldığında Kardemir'de birinci sırada. Kardemir D'de 6.7 milyon lotluk işlem yapılıyor ve 6.6 milyon lot net alım var. Yani BOFA tarafı daha çok alsat yaparken HSBC tarafı yani alıyorsa çoğunlukla alıyor, satıyorsa çoğunlukla satıyor gibi gözüküyor. Kardemir'de de maliyet 29 TL 75 kuruş. Mesela Katmerciler'de 4.9 milyon lotluk işlem yapılmış. 3.2 milyon lot net alış var. Katmerciler'de maliyet 2 TL 15 kuruş. Türk Telekom'da 2.9 milyon lotluk işlem yapılıyor. 2.9 milyon lot net alış var. Maliyet 46 TL 63 kuruş. Emlak Konut GYO'da 1.4 milyon lot net alım var. Maliyet 13,5 TL. Garanti Bankası'nda 785 bin lotluk net alım var. Maliyet 125 TL 67 kuruş. Astor Enerji'de 572 bin lot net alım var. Maliyet 106 TL 9 kuruş. Vakıf Gayrimenkul'de de 517 bin lot net alım var. Maliyet 2 TL 19 kuruş olmuş arkadaşlar. HSBC tarafında nette en fazla alım yapılan hisseler bu şekildeydi. Bir de iş yatırım tarafına bakalım. İş yatırım tarafına baktığımızda da iş yatırım endeksin yükseldiği günde 40 milyon TL net alımla günü geride bıraktı. İş yatırım müşterileri bugün nette en fazla Garanti Bankası hissesini almış. Garanti Bankası'nda 211 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 124,5 TL. İş Bankası'nda 187,5 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 13,5 TL. Akbank'ta 169 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 63 TL 16 kuruş. Koç Holding'de 41 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 194 TL. Vakıf Bankası'nda 35.9 milyon TL'lik net alım var. Maliyet 22 TL 6 kuruş. Bimas'ta da 28.7 milyon TL'lik net alım. Maliyet 528 TL 6 kuruş arkadaşlar. Lot bakımından İş Bankası hisselerinde 13.8 milyon lot net alım var. Peker Gayrimenkul'de 8.9 milyon lot net alım var. Peker Gayrimenkul'de maliyet 1 TL 6 kuruş olmuş arkadaşlar. Şimdi satışlara bakacak olursak da BOFA tarafına öncelikle bakalım. Bank of America müşterileri bugün nette en fazla İş Bankası hissesini satmış. İş Bankası'nda 181.1 milyon TL'lik net satış var. Astor Enerji'de BOFA müşterileri 155.9 milyon TL net satış yapmışlar. Gübre fabrikalarında 88.3 milyon TL, Mavi'de 66.4 milyon TL, Akbank hisselerinde 59.9 milyon TL, Migros'ta 51.1 milyon TL, Ahgaz'da da 49.9 milyon TL net satış var. Lot bakımından BOFA tarafı en fazla Peker Gayrimenkul'ü satmış. Lot bakımından 16.7 milyon lot Peker Gayrimenkul'de net satış var. İş Bankası hisselerinde 13.4 milyon lot net satış var. Trabzonspor hisselerinde 3.8 milyon lot. Türkiye Sigorta'da 3.1 milyon lot. Şekerbank'ta 2.7 milyon lot net satış var. Akgaz'da 2.4 milyon lot net satış var. Astor Enerji'de de 1.4 milyon lot net satış yapmış BOFA müşterileri. HSBC müşterilerine bakacak olursak da HSBC tarafında en fazla satış yapılan hisse senedi İş Bankası olmuş. İş Bankası'nda 666 milyon TL'lik işlem yapılıyor ve bunun 522 milyon TL'si net satış arkadaşlar. BİMAS ikinci sırada HSBC'de satışlarda 330 milyon TL'lik işlem yapılıyor. BİMAS'ta 282 milyon TL net satış var. Ereğli'de 121 milyon TL'lik işlem yapılıyor. 99.6 milyon TL net satış var. Turkcell'de 43.1 milyon TL net satış. Yapı Kredi Bankası'nda 24 milyon TL net satış. Doğuş Oto'da 20 milyon TL net satış. Akbank hissesinde de 19.8 milyon TL net satış var. Lot bakımından en fazla satış İş Bankası'nda olmuş. 49 milyon lotluk işlem yapılmış ve 38.6 milyon lot Nette İş Bankası hissesi satılmış arkadaşlar. Ereğli'de 4,5 milyon lotluk işlem yapılmış. 3,7 milyon lot net satış var. Tekel Gayrimenkul'de 824 bin lot net satış. Yapı Kredi Bankası'nda 798 bin lot net satış. Limas'ta 532 bin lot net satış. Sasa Polyester'de 497 bin lot net satış. Turkcell'de de 449 bin lot net satış yapılmış arkadaşlar. Bir de iş yatırım tarafına bakalım. İş yatırım tarafında en fazla satış yapılan hisse Sabancı Holding hissesi olmuş. Sahol'da 86,5 milyon lot net satış var. Kardemir'de de 84,3 milyon lot, Turkcell'de 82,5 milyon lot, Ereğli'de 36,3 milyon lot, Sasa Polyester'de 34,8 milyon lot, TAV Havalimanları'nda 33,1 milyon lot, Kardemir A'da 33,1 milyon lot net satış yapılmış. Lot bakımından da Sasa Polyester'de 8,1 milyon lot net satış, Pehol'da 4,7 milyon lot net satış, Cantel'de 3,7 milyon lot net satış yapılmış arkadaşlar. Evet, hem Bank of America tarafı hem HSBC tarafı hem de iş yatırım müşterilerinin bugün nette en fazla aldığı, sattığı hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirtilen yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.